Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tiyatro çantamı hazırlıyoruz. Yani vlog gibi bir şey olacak bu. O zaman yani tiyatro çantamın içinde neler var gibi bir şey olacak. Neyse. O zaman hemen başlayalım. Çantamız burada. Şu an içi bomboş. Şimdi koyacağız ama. Şimdi orada gözüm kaşındı. <laughs> Orada defter istiyorlar arkadaşlar. Şey defteri. Bekleyin bir iki dakika. Heh. Defter istiyorlar. Yazı yazarız. Belki böyle not alırız. Böyle ne oynayacağımızı falan yazarız diye defter istiyorlar bazenleri. Defterimizi koyalım. Burada kalemimiz var. Böyle yazı yazmak için. Bazenleri de e, renkli kalem kullanıyoruz. Uç, kalemin ucu biterse diye. Bu da silgi. Yanlış yazarsak diye sileceğimiz için. Şöyle. Bu da peçete. Yani böyle diyelim ki üstümüze su falan döküldü. Böyle veya başka bir şey oldu. Peçete kullanabiliriz. Bu da suyumuz arkadaşlar. Su en önemlisidir. Çünkü suyla ben ne yapıyorum? Su içiyorum. Çünkü orada bayağı su satıyorlar. Böyle bayağı hareketli şeyler yapıyoruz. Öyle. Burada da suyumuz var. Şöyle. Bekleyin arkadaşlar. Çantamı düzene sokuyorum şu an. Gördüğünüz gibi çantamın içi böyle oldu. Kalemler fırlıyor oradan buraya. Ve kapatalım çantamızı. Evet arkadaşlar, çantamız bu kadardı. Şimdi durun, daha bitmedi. Ben daha hazırlanacağım. Ama üstümü giyinemeyeceğim. Çünkü benim galerimde durdurtma yeri yok. O yüzden. Neyse. Sadece makyajımızı yapacağız sizle. O zaman makyaj yapmaya gidelim. Çantamız burada kalsın. Pat diye vurdum. Gidelim sizlerle beraber. Arkadaşlar Bu arada bir beş bin yaparsanız ee, küçük bir kutlama yapacağız. Haberiniz olsun yani. Söyleyeyim ben yineden. Zaten ben bu üstümle gideceğim. Sadece altımı değiştireceğim. Siyah pantolon gibi bir şey var. Onu giyeceğim. Saçımızı da yapacağız da sizle. Şundan alalım. Evet arkadaşlar. Elim doldu. Şu an kamerayı bile tutamıyorum. Allah'ım. Gözümün içine bir şey girdi ya. Benim hep kirpiklerim upuzun olduğu için gözümün içine bir şeyler giriyor. Normal bir şey oluyor yani. Sizde de olabiliyor. Biliyorum alttan çok kötü gözüküyorum ya. Ellerim doldu ellerim. Evet arkadaşlar. Şöyle. O zaman şimdi de başlayalım. İlk önce kremle başlıyoruz. Ben kollarım, bakın kollarım benim çok çatlıyor. Niye böyle oluyor ben bilmiyorum. Neyse. İlk önce yüzümüze kollarımıza bir krem sürelim. Aha buz gibi. Şey mi alsaydım? Arkadaşlar tekrar gidiyoruz. Böyle kremli kremli tekrar gidiyoruz. Bir şey alacağım da. Şu tacımı alacağım. Bu saçımı çok iyi tutturuyor ve saçımı öne gelmesini sağlıyor. Aslında benim şöyle şöyle başım pofuduk baş şeyim var da kullanmıyorum ben onu. Yani videoda kullanmıyorum. Ben video olmadığı zamanları kullanıyorum onu. Aa çok çirkin gözüküyorum. Evet. Çocuklar aşağıda oynuyorlar. Göstereyim mi arkadaşlar? Ya da göstermeyeyim, boş ver. Oha lan güneşte çok kötü gözüküyorum. Makyajsız halim benim çok kötü arkadaşlar. Ben hep makyaj yaparak video çekiyorum. Evet, aa, kollarımızı sürmeyi unuttuk.
Bakın şura, şuralarım çok çatlıyor özellikle de. Elimize de sürelim. Tabii el de önemlidir. Bir de tiyatroda ne yaptığımızı anlatayım ben size. Yani tiyatroda biz şey yapıyoruz. Böyle bazenleri e, heykel gösteriyorlar bize. Onu yapıyoruz. Yani biz heykel belirliyoruz. Onu yapıyoruz. Ee, öyle işte. Heykel belirliyoruz. Hey, yani bazenleri dans ediyoruz. Oyunlar oynuyoruz. Böyle hatta arkadaşlar sahne var ya, sahnenin altında böyle elektronik şeyler varmış. E, eğer elektronik şeylerin üstüne yiyecek, içecek falan dökersek bozulabilirmiş sahne. Ben bunu hiç bilmiyordum mesela. Bak hocalarımdan öğrendim ben. Ah. Evet arkadaşlar, saçımızı en son yapacağız. Makyajı mak ah söylemedim. Şu vücut, baksanıza ya, çok güzel. Vücut parlatıcısını sıkıyoruz. Ana ten, ten rengim bir an biraz parladı sanki. Ben böyle bir yere hazırlanırken video çekmeyi, çekmeyi çok seviyorum. Veya böyle yeni şeyler alınca size göstermeyi arkadaşlarıma çok severim ben hep böyle şeyleri. Yüzüm de parlasın arkadaşlar. Hmm. Hadi yüzümüze de sıkalım biraz. Parlıyor mu arkadaşlar? Şu an gözükmüyor ama güneş de çok güzel parlıyor bakın. Şimdi de gözükmüyor muyum? Normalde çok güzel parlıyor. Şu lambayı açınca görebilecek misiniz acaba? Lamba da hiçbir şey değiştirmiyor ki. Göremiyorsunuz. Göremiyorsunuz arkadaşlar. Keşke görebilseniz var ya, ben şu an parlıyorum. Evet işte. Evet arkadaşlar. Dalin dalin. Arkadaşlar bakın benim dalinim bitiyor. Ben okulda hep bunu sürüyordum.
Kolonyayı elimize de sıkabiliyoruz arkadaşlar biz bunu. Ben ama üstüme sıkıyorum. Dalin koktum. <laughs> Ev dalin koktu. Evet arkadaşlar, şimdi de makyajımıza başlıyoruz. Bu arada ben bir yere giderken hep hep böyle çok ruj sürerim. Burada da aynısını yapacağım. Bir sürü ruj sürerim ben arkadaşlar bir, bir yere giderken. Şöyle. Evet arkadaşlar, anlıkla başlayalım. Bu arada arkadaşlar benim an, anlığım yok ama ben küçükken bunu bir sürü mor anlık varmış. Mor anlık varmış. Böyle habire böyle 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 koymuşum, böyle sürtmüşüm. Çok şey ama sizde gözükmüyor herhalde. Bende gözüküyor. Mor mor içi falan. Çok mor içi ama siz göremiyorsunuz. Neyse boş verin. Bakın burnum birazdan mor mor olacak. Gördünüz mü? Çok kaşındırıyor arkadaşlar, siz yapmayın. Bakın kıpkırmızı oldu. Oh! Evet arkadaşlar, şimdi de rujlardayız. Arkadaşlar bu pembeydi, ben mor yaptım farla. Bir gün çekerim size, başka bir rengini yaparım. Belki ama belki. İlk önce bu rujdan başlayalım arkadaşlar. Benim en sevmediğim ruj. Sevmediğim bu kıpkırmızı bu. Kıpkırmızı olanları sevmiyorum. Bu mor da en azından biraz daha şey bu. Arkadaşlarım artık biliyor benim hangi ruj, hangi renk ruj sürdüğümü. Kırmızı sürüyorum ya ben. Ben hep böyle yapıyorum arkadaşlar. Çok sürdüğümde böyle yapıyorum. Evet, onu kullandık. Bununla sıra. Bunun rengine bayılıyorum arkadaşlar. Kahverengi gibi bir şey. Ben çok sevdim. Annemden aldım. <laughs> Ama bunu satın aldım, bunu da satın aldım, bunu da satın aldım, bunu da satın aldım. Ondan sonra diğerlerini de annemden aldım. Dört tanesini satın aldım, üçünü de annemden aldım. Evet arkadaşlar, çok abartmayalım. Şimdi sihirli ruj. Bu arada sihirli rujum ben yanlışlıkla arabada bırakmışım. Erimiş bakın. Ben de böyle kullanıyorum. Birazdan pembeleşir. En son bunu süreceğim arkadaşlar. Bu çok güzel. Durun, çok kırmızı oldu. Şimdi çok gitti ama olsun. Bu nemlendirici. Bu da renk veriyor arkadaşlar. Bu karpuzlu. Bu da neyliymiş? Çilekliymiş bu da arkadaşlar. Ay, en güzel şeye geldik. Bu ben çok seviyorum bundan. Çok güzel renk veriyor. Bakın. Çok güzel vermiyor mu sizce de? Hem böyle çok rahatlatıyor beni. Kokusu falan mis gibi. Bu da arkadaşlar çilekli. Karpuzlunun üzerine çilekli. Evet arkadaşlar, saça geçtik. Annem şey diyor arkadaşlar hep bana. Saçını kestirelim, kestirelim, kestirelim diyor. Ama ben kestirmek istemiyorum. Sizce çok güzel değil mi ya saçım? Saçıma bakın, çok güzel değil mi? Saçımın güzelliği şaka mı? Öyle diyorlar ya arkadaşlar hep. Aa, saçım. Ama arkadaşlar tek sıkıntısı zor taranması. Çok zor taranıyor gördüğünüz gibi. İşkence çekiyorum resmen. Özellikle arkadaşlar yazın ve kışın. Yazın denize giderken hep dağılıyor saçım. Bir de çok sıcaklıyorum. Kışın da böyle rüzgar estiğinde saçım uçuşuyor havada.
Ben tiyatroda kendimi tanıtırken nasıl tanıttım biliyor musunuz? Şöyle tanıttım. Bakın çık tanıyorum. Şimdi ben böyleydim, tamam mı? Yanlışlıkla hobime, hobime sevmediğim bir hobi dedim. Dans etmek de aslında benim hobim. Çok seviyorum ben dans etmeyi. Ee, ama yani en sevdiğim şey dans etmek ama ben yanlışlıkla gittim saçımı taramak. Aklıma ilk önce saçımı taramak geldi, ben de onu dedim. Bakın tanıtıyorum tiyatrodaki tanıttığım gibi. üç, iki. Merhaba, benim ismim Sude. Benim ismim Sude Nur. on, on bir yaşındayım. Ay <laughs> on bir dedim. Evet. on yaşındayım. En sevdiğim şey saçımı taramak dedim ama saçımı taramak değil arkadaşlar. Orada da bana güldüler. Niye güldüler ben anlamadım. Saçımın uzunluğuna mı yoksa hobim çok mu değişik geldi acaba? Aa, annem bana çok kızacak, salonda tarıyorum. Annem gelin odasında da tarayınca şey diyor annem. Kızım hep burayı saç kılı yapmışsın diyor. Of arkadaşlar bayağı bir zaman geçti yalnız. Evet arkadaşlar, saçımın güzelliği şaka mı? Arkadaşlar saçımızı sizce şöyle at kuyruğu yapıp şöyle bırakalım mı? Yoksa bırakmayalım mı? Bence bırakalım. Dur, ne oldu arkadaşlar? Arkadaşlar çocuk düşmüş ağlıyor ya çok. Arkadaşlar şimdi de bağlıyoruz. Altıma zaten siyah pantolon giyeceğim. Kıyafetim pek önemli değil ya. Nasıl gözüküyor? Şimdi saçıma dalin sıkıyoruz. Ay dalin düşüyordu. Arkadaşlar bu arada e, rosluvz kanalına abone olmayı unutmayın. Arka, arkadaşımın e, şeyi üç yüzde herhalde, ben on abone ekledim ona.
Nasıl oldu arkadaşlar? Evet arkadaşlar, burada da videonun sonuna <laughs> suratım mükemmeldi. Evet arkadaşlar, burada da videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada tekrardan söylüyorum. beş beş bin aboneye ulaşırsak sizlerle birlikte kutlama yapacağız ama küçük bir kutlama. Küçük bir kutlama da olsun yani. Bence olur. üç yüz ay beş bin abone yaparsınız bence beni. Ben sizlere güveniyorum. Görüşürüz.